üç, iki, bir. Kaldıralım örtüleri.
Tatam. Aa.
Vay. Vay.
Vay.
Perde pilavı arkadaşlar.
Bravo. Bravo. Bu stüdyoda perde pilavını da gördük işte.
Bence de çok çok güzel bir, çok güzel bir ürün. Çok güzel bir yemek.
Muhteşem bir seçim. Çok güzel.
Size denk gelmesine de çok sevindim.
Evet.
Çünkü kolay bir yemek değil.
Evet.
Evet. Umarım başarılı olursunuz.
Hiç yapmadım.
Perde pilavı için size vereceğimiz süre tam kırk dakika olacak.
Hı hı.
Reçeteye bakıp arkasına not alabilirsiniz.
Tamam.
Evet, normalde biliyorsunuz kat kat olur. Biz kat kat değil de bir pilavı karışım olarak isteyeceğiz.
Evet.
Tavuğuyla beraber. Yani o katları görmek istemeyeceğiz.
Doğrusu.
Ondan ziyade bir pilav karışımı olarak isteyeceğiz sizden. Hamuru zaten bütün reçetesinin hepsini verdik. Orada hepsi yazıyor.
Hı hı.
Kabımızı yağlıyoruz, bademlerimizi diziyoruz, hamurumuzu koyuyoruz. Pilav iç harcımızı koyuyoruz, kapatıyoruz, fırına atıyoruz. Ondan sonra dua ediyoruz zaten. Peki.
Hazırlar mı acaba?
Hazır mısınız?
Selma. Sürekli Selma'nın sürekli bir eğilimi var Serhat Şef.
Hazırız.
Önlüğe doğru.
Hazır mısınız?
O kadar hazır.
Evet.
E başlayalım o zaman.
Peki. üç, iki, bir, pişir de görelim.
Üç, iki, bir, pişir de görelim.
Görelim.
Hadi bol şans.
Buyurun arkadaşlar.
Bol şans. Yarışmacılarımız iddialı, renkli, enerjik, dinamik, sinerji dolu bir yarışmacı. Elemeye geldim, mülakatlardayız. Bana diyor ki enerjik ve sinerjik bir adamım.
Hemen fırın aç.
Aynen öyleyim.
Hemen açtı fırını. Hadi mutfak, şey önlük.
Önlüklerimizi giyelim.
Gene yüzünde güller açıyor. Gördün sağlı sollu aşçıları.
Yaşım kadar tecrübesi var. Nasıl güller açmasın ya?
Nasıl mutlusun, nasıl mutlusun bugün.
Evet.
Dün de öyleydin maşallah bize.
Sanki enerji enerjik değil de panik yapıyor Erdal Bey.
Evet.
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 kırk dakika süremiz başladı. İki tarafta profesyonel, iki tarafta ne yaptığını biliyor. İsterseniz satırımız da mevcut. Çekmecenizde.
Bıçaklarımız gayet keskin.
Sizin için biliyoruz. Her bölüm başında sizin için bıçaklarımızı kendimiz biliyoruz.
Harikasınız.
Bunu bizzat Serhat Şef'in kendisi yapıyor arkadaşlar. Siz gelmeden önce bilelemeleri yapıyor. Sizin ekipmanlarınızı sizin için hazırlıyor. Tek tek ilgileniyor gerçekten. Bir de kendisi tadımdan sonra bize yemek bıraktığı için teşekkür ediyoruz. Dün fajitalar muhteşemdi.
Selma Hanım, tavukları pişirirken
Evet.
Güzel ürünler çıktı.
tavukları yıkayın lütfen.
Ah,
Onun bilincindeyim Erdal Bey.
Evet.
Ta-
Hatırlatayım dedim ya.
Tavuklar ne yapsın?
Yıkasın.
yıkasın diyor.
Tavuk yıkanır mı sizce?
Et, kesinlikle. Etten çok tavuk yıkanması gerekiyor.
Öyle mi?
Hmm.
Kesinlikle.
Bana da yeni bir bilgi olmuş olsun.
Et yık
Doğru mu yanlış mı? Şu an yorum yapmıyorum ama yeni bir bilgi öğrendim.
Tartışılır. Bir tartışma konusu verdi.
Tavuklar yıkanırmış. Doğru mu sizce?
yıkanır.
Öyle mi? Siz de mi yıkarsınız?
Genelde yıkarız, evet.
Bunları yıkadınız mı?
Bunu daha yıkamadım. Şunu yıkadım.
Ha, yıkıyorsunuz tavuğu.
Ne enteresan şefim. Burası derileriyle suya attı. Burası derilerinden kurtuluyor.
Evet.
Lezzet farkı olur mu? Sen çok iyi bilirsin. Ben anlamam yani. Ama teknikler yine farklı gibi görünüyor. Değil mi?
Yine farklı başlandı.
Yine farklı başladık.
Yani bazen çok ağır olabilir yani derisi yağlı suyuna çıkıyor yani herkes yiyemeyebilir.
Yine farklı başladık. Serhat şefimizin damağını düşünüyorsunuz burada.
Şimdi iki taraf da profesyonel olduğu için ben çok fazla yorum yapmak istemiyorum.
Selma Hanım eli ağır olduğundan dolayı öyle söylüyor.
Evet, aynen öyle. Siz öyle düşünün.
Derisini almamasıyla elinin ağırlığının
Siz öyle düşünün.
Nasıl bir bağlantı kurdun?
<laughs> farkını ama.
Erdal, üşendi mi diyorsun anlamadım. Pratik mi değil nedir anlamadık.
Şimdi şimdi ben doğuluyum.
Evet.
Yağ olmadan yemek tat gelmez.
Ha ya çok seviyor sizin memleket, evet.
Kesinlikle. O yüzden deri alınmaz.
Tamam, elinin ağır olmasıyla matematiği ben orada anlayamadım.
Evet.
Orayı anladım da.
<laughs> Laf sokacağım ya diyor.
Evet, siz, siz attınız, kaynatıyorsunuz. Siz de yavaştan başlıyorsunuz
Evet.
Ben bunu da yap yapıyorum yani.
anladığım kadarıyla. Tamam, iki tarafta tavuklardan başladı. İki tane soru hakkınız var.
Hı hı.
İhtiyacınız olursa bilginiz olsun arkadaşlar.
Hı hı.
Aklınıza bir şey takılırsa, bir şey unutursanız sorabilirsiniz. Sıcak su mu bastınız, soğuk su mu?
Evet. Sıcak su.
Sıcak su bastınız.
Evet.
Bir kap doldurmanız gerekiyor zaten. O kapları da gösterelim hemen size. Evet, perde pilavlarımızı bu kaba istiyoruz.
Hı hı.
Evet.
Selma Hanım, sizinkini de getireceğim birazdan.
Çekmecede var.
Şöyle bıraktım kabınızı.
Harikasınız şefim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Nasıl yarışmacılarımız?
Gayet iyi gidiyorlar. Erdal Bey biraz daha önde gibi hız olarak.
O çok hızlı, evet.
Çünkü kuruları da hemen sıcak suyla açmaya başladı.
Evet.
Şu anda hamuruna başlıyor.
Acaba tabii birazcık el pratikliği de var. Sanırım daha önce de yapmış, bildiği bir yemek.
Evet. Oradan avantajı var.
O da büyük avantaj.
Ve fırını açtı Erdal Bey.
O çok önemli. Evet, onu hemen fark ettik.
Evet, direkt onu açtı o. Yani o stres, o şey altında çok iyi bir hamle. Onu düşünebilmek yarışma anında ilk başta gidip.
Evet. Mutfağa da çok hakim duruyor değil mi?
Çok iyi, çok hızlı çalışıyor. İnşallah problem yaşamaz. Çünkü çok hızlı başlayıp elini kesen oldu.
Aman, aman olmasın evet bugün öyle kazalar.
Problem yaşayan oldu. İnşallah öyle problemler olmaz.
Heyecanlarını iyi yönetsinler. Bir taraftan Selma da evet hamura geçti.
Hamura geçti. Tavuklar kaynıyor.
Tavuklara kaynıyor. Çok iyi ya, harikalar gerçekten.
Ya kırk dakika gerçekten uzun bir süre değil perde pilavı için.
Hı.
Çünkü en az on beş dakika zaten dış-, içeride pişmesi gerekiyor.
Normalde ne kadar zaman verilmesi gerekiyor?
Yani bunu ben evde yapacak olsam en az bir saat.
Bir saat mi? Bir çok olduğu için pilavlar, çorbalar, ızgaralar, hamur işlerinde uzmanlığın olduğundan hiç zorlanacağını düşünmüyorum.
Aynen. Tamam.
Senden de çok lezzetli bir şey çıkacak. Lütfen pişsin ve midemize insin. Sana güveniyorum Selma'cığım.
İnşallah.
Kolay gelsin.